Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynayacağız. Evet, Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, ekip çalışması oynayacağız. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, like etmeyi ve unutmayın. Evet, Teamwork Puzzles iki Obby, yani Obby de denebilir. Takım çalışması da denebilir. Yükleniyor. Yüklenmesi biraz zaman alabilir. Evet. Orada ben hareket yapabiliyorum. Böyle. Aa, yapamıyorum. Girmek istemiyorum. Aha. Şansa da bir var. Hı. Hı. Evet, geç bakalım. Hadi Dada. Geç. Açtım. Sana bana oluyor. Aç. Hı. Parkur, parkurunu olabilirim. Şaka yapıyorum, şaka. Heh, tamam. Hadi hadi. Ben sana açtım. Hadi. Bana yolu aç. Çabuk gel. Aha. Hmm. Üç kişi var. Açın. <clears throat> Hadi biriniz açsın. Heh, tamam. Bana açın yolu. Of. Çok teşekkür ederim. Çünkü geldim. Ay geçin.
E geçin. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla. Hadi gelin. Gelin gelin. Birbirinizi açtın. O düşmedim. İntikamımı aldım. Geçin. Hı. Hı, tamam. Hayır. Bana yapmayın. Yapmayın bana. Kaçın.